Evet, şu anda benim için çok önemli bir duyuru bu diyeyim. Şimdi şöyle, ben bildiğiniz üzere Dubai'de yatırım danışmanı olarak çalışırken aynı zamanda diğer marketlere, işte İspanya olsun, işte Yunanistan olsun, Portekiz olsun ve işte yine Orta Doğu'da, Asya'da diğer ülkelere de hani diğer ülkelerin gayrimenkul ve diğer yatırım bazı marketlerine hem şirketimin dahiliyle hem de başka koşullarda erişimim var. Şimdi ben kendi yatırımım için tüm bu opsiyonların arasından tekrar Dubai'ye yatırım yapmayı tercih ettim. Off-plan diye adlandırdığımız hali hazırda temelden başlayacak olan bir proje. Şimdi bu proje benim için çok önemli. Fakat aynı zamanda ben bu projeye yatırımcılarımı da getiriyorum. Beraber ilerliyoruz bu proje için. Çünkü bu hem yeni gelen markete yatırımcılar için çok özel bir proje, hem de aslında hani hali hazırda var olan yatırımcılar için ve onların portföylerini çeşitlendirmeleri için efsane bir proje. Başlangıç fiyatları çok güzel, değer gerçekten eşsiz bir fırsat var ortada. Bu yüzden bunun hakkında hani hangi projeyi seçtiğimi öğrenmek isterseniz ve işte hani dahil olmak isterseniz bizim sürecimize bu gönderinin altında yorum yapabilirsiniz ve daha sonra ben oradan süreci ilerletiyor olacağım sizinle. Hoşça kalın, görüşmek üzere.